Elinizdeki süreci hem ızdırap çekerek hem de boşa harcamış olursunuz. Bir süre sonra elinizdeki ip biter. Yani ipi de sınav gibi düşün. Sınava üç ay varken çok fazla ip var ve sıkıldıkça oyun oynuyorsun, dizi izliyorsun, boş vakit, boş yere çalışıyorsun. Yani verimsiz, yani gelişmeden, yani bir şey öğrenmeden çalışıyorsun. Sürekli ipi çekiyorsun. Bir an önce sınava gelsin, bir an önce kavuşayım sınava da halledeyim artık, artık kurtulayım bitsin düşüncesiyle yaklaşırsan, hızlı sonuç odaklı ya da ilerlersen, yani bir an önce bir hızlı sonuçla, hızlı çözümle onu hemen bir halledeyim düşüncesiyle yaklaşırsan uzun vadeli başarılar elde edemezsin. Uzun vadeli ilerlemeler elde edemezsin. Yarım yamalak işini yapmış olursun. Çoğu kişi gibi Türkiye'de yaşayan. Onun için e, hem yarım yamalak yaparsın, hem yaparken isteksiz olduğun için çok daha külfeti artar, çok daha yorgunluk olur. Yani çekeceğin ızdırap artar. Onun için bu şekilde yapmamak gerekiyor. Yani acının sürecin bir parçası olduğunu kabullenmen lazım.